Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Payoneer'de banka hesabı doğrulama işleminin nasıl yapılabileceğini siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Payoneer Doğrulama Merkezi'ne adınızı ve soyadınızı tam fotoğrafınızı açıkça gösteren bir resmi düzenlenmiş olarak yani düzenlenmiş bir kimlik belgesi yükleyin yazmakta. Bu genellikle banka hesabı doğrulamanız için sizlere gönderiliyor. Eğer siz de banka hesabı doğrulamak istiyorsanız banka hesap bilginizi yazmanız gerekiyor. Payoneer'e banka hesap bilginizi yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra banka hesap bilginizi sizlere bir doğrulama tutarı gönderilecektir. Genellikle bu doğrulama tutarını yazmanız istenecektir Payoneer'e ve banka hesabınızı bu şekilde doğrulayabilirsiniz. Unutmayın, Payoneer hesabınızla banka hesap bilginizin aynı kişiye ait olması gerekiyor. Aynı kişiye ait ise ve banka hesap bilginizi de yazdıktan ve doğrulama tutarını da girdikten sonra siz de banka hesabı doğrulama işlemini Payoneer'de gerçekleştirebileceksiniz bir dakika içerisinde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.